Merhaba arkadaşlar. Çarkı felekten şal yapmak istedim. Ben bu kadarını yaptım. Ben tekten başlayarak 2 3 diyerek başladım. Ama siz bu şekilde ne kadar uzunlukta istiyorsanız o şekilde yapıp da aralarını doldurarak teke düşürebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi motifin yapılışını göstereceğim size. Tabi ipi de Bim'den aldım. Markası bu. İnce bir ip. Fiyatı da uygun. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. 7 ilmek battım. Ondan sonra arkadan yedireceğiz. 2. Şimdi bu zincirle beraber 2 sayıyorum. Bir ilmek, bir zincir, 2 defa da çıkıyorum. Ucuna atıyorum. 2 1. Şimdi bir ilmek, yani zincir yaptım. 2 tane trabzan. Bir zincir, 2 trabzan. Bir zincir, bir zincir. 6 tane olacak şimdi. 1 2 3 4 5 6 oldu. Şimdi buraya gene bir zincir, bu ucuna batıyorum. Ucuna dolamadım ve sıkıştırdım. Şimdi tekrar 2 zincir, tepesine battım. Bunu sayıyoruz, ilmek olarak sayıyoruz, trabzan olarak. Şimdi boşluğa bir zincir çektiğim yere 2.
2 dolgu yaptım. Trabzon. Şimdi 2 zincir. İlk sırada 1, sonra 2, sonra 3 diye devam edeceğiz. Üstüne 2. Tekrardan 2 de boşluğa. Şimdi 2 zincir. Aynı şekilde devam ediyorum bu sırayı da. 2 tane boşluğa 4 olacak. 4 oldu. Şimdi gene 2 zincir. Çarkı felek örneğin ismi. Ben yıllar önce, gene size hep yıllar önceden bahsediyorum ama iki kızımı büyütene kadar hep onlara yaptım. Kendime fırsat kalmamıştı. Şimdi devam ediyorum. Bu örnekten ben gelinliğimin üstüne yapmıştım. Yıllarca severek kullandım ama sarardı diye ben onu atmışım. Çok pişman oldum. Ama şimdi tekrar kendime yapmak istiyorum. Tabii o zaman YouTube'lar falan yoktu. Kitaplardan çıkartacağız diye uğraşırdık. İki zincirle gene bağladım. Zincir ucuna takmadan. Şimdi tekrar gene iki zincir. Aynı yere batıyorum. Zincirle beraber üstündeki 4 oldu. Ama şimdi iki tane daha yapacağım. 6 olacak. Boşluğa yapıyorum ikisini de. 3. Bu sıra 3. sıra. 3. sırada da 3 zincir. Her sırada bir tane artıracağım zinciri. Toplamda 7 sıra olacak. 2 3 zincir. 1 2 boşluğa 2 4 tepeye 3. sırada 3 zincir. 2 3 zincir. Devam ediyorum.
Üçüncü sırada da boşluklara 2 gene ama 2 3 zincir oldu. Şimdi tekrar gene ucuna atmadan burayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burası önemli. Bu üçüncü sıra bittikten sonra buraya devam ediyorum. Ucuna batmadan gördüğünüz gibi 2, üçüncüye de battım. 1, 2 zincir yaptım ve dibine batıyorum. Şimdi 4 tane boşluğa dolduruyorum. 3 oldu. 4. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. 4. sıradayım. 4 zincir. Şimdi 1, ikisine batmayacağım. Üçüncüye. Çünkü dönmesi gerekiyor çarkı felek şeklinde. 4 zincir yine. 1, 2'ye batmıyorum ve 4, üçüncüye batıyorum. Ucuna doluyorum ama iki defa da çekiyorum. Biraz da gevşek yapıyorum. Yumuşak olsun diye. 1, 2, 3, 4, 3, 4 zincir. 1, 2'ye batmıyorum. 3'e batıyorum. 4 bu tepesi oluyor. 4 de burası 8 oluyor. 3, 1, 2, 3.
3, bir tane daha tekrar 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Gene aynı şekilde bu iki zincir çektiğim yerin tepesine battım. Ve devam ediyorum. Kayması gerekiyor. 2, üçüncüye battım. 2 zincir. Üçüncüye battığım için dibine batıyorum. 4 oldu gene. 4 yapıyorum buraya batmam. Şimdi 5 zincir. 5. sıradayım. 3, 4, 5. 1, 2, 3.'ye gene. Kayıyor, dönme olacak şimdi. Motif dönecek. Çarkı felek olacak. 3 sıradan sonra 4 4 dolduruyorum. 5 zincir. Sürekli böyle yapacağız şimdi. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Motifin tam yapılışını anlatmak istedim ama birleştirmesini de göstereyim diye. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada el işini ben çok seviyorum. Dikişi başladığımı hatırlamıyorum bile, makine diktiğimi. Babam da dikişi çok severdi. Evde sürekli açık makinamız vardı. Oyuncak bebeğime bile elbise kesip makinede dikiyordum. Onun için makineyi, dikiş makinesini öğrendiğimi hatırlamıyorum.
Ve yıllardır da çok severek yaptım. El işini de aynı şekilde. Kumaşı şekillendirmek, ipi şekillendirmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Artık yani kızlar evlendi. Ben hobi olarak kendim vakit geçiriyorum. Kendi ihtiyaçlarımı yapıyorum. Şimdi gene aynı şekilde 6. sıraya geçiyorum. 7 sırada 1, 2, tamam. İlerledim gene aynı şekilde ucuna dolamadan 2 üçüncüye kadar.